Merhaba, Lezzet Tarifem kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün dolapta kalan sebzelerimizi değerlendirme yemeği hazırlayacağız. Ben altı kişilik bir menü hazırlıyorum. İsterseniz siz kişi sayısına göre malzemeleri arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Malzemelerimiz altı adet orta boy patates, on on iki adet mantar, üç yüz üç yüz elli gram kadar tavuk göğsü, iki yemek kaşığı kaşar peyniri, bir adet yeşil biber, bir adet kırmızı biber, bir adet orta boy soğan ve bir diş sarımsak. bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası, üç dört yemek kaşığı sıvı yağ, kekik, karabiber, tuz, çeyrek çay bardağı süt. Yemeğimizin yapımına başlayabiliriz. İlk olarak altı adet patatesimizi güzelce yıkıyoruz ve bir tenceremizin içerisine alıp yumuşayana kadar haşlıyoruz. Bir tenceremizin içerisine yıkamış olduğumuz patateslerimizi yerleştiriyoruz. İçerisine suyumuzu ilave ediyoruz. Kabuklarının daha rahat soyulabilmesi için bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave edelim. Tenceremizi ocağa alalım. Patateslerimiz yumuşayana kadar haşlıyoruz. Şimdi ise bütün sebzelerimizi ve tavuk göğsümüzü yıkıyoruz ve daha sonrasında küçük parçalar halinde doğruyoruz. Tavuk göğsümüzü yıkadıktan sonra bu şekilde kuşbaşı halinde doğruyoruz. Ve diğer sebzelerimizi de doğruyoruz. Daha sonrasında ocağa geçiyoruz. Tavamızı ocağımıza alıyoruz. Kızan tavamızın içerisine üç dört yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyoruz. Kızan yağımızın içerisine doğramış olduğumuz tavuk göğüslerimizi ekliyoruz.
Tavuk göğsümüz suyunu bırakana kadar kavuruyoruz. Tavuk göğüslerimiz gördüğünüz gibi suyunu bıraktı. Tavamızın içerisine soğan ve sarımsağımızı da ekleyelim. Karıştıralım. bir iki dakika piştikten sonra içerisine biberlerimizi ve mantarımızı ilave edeceğiz. Soğanlarımız da kavruldu. Tavamızın içerisine kırmızı biber ve yeşil biberimizi ilave ediyoruz. Biberlerimiz de bir iki dakika kadar kavrulduktan sonra içerisine mantarlarımızı ilave edeceğiz. Tavamızın içerisine doğramış olduğumuz mantarlarımızı da ilave ediyoruz. Tavamızın içerisine salçalarımızı ve baharatımızı da ekledikten sonra pişmesini bekliyoruz. Bütün malzemelerimizi güzelce karıştırdık. Şimdi tavamızın kapağını kapatıp bütün malzemelerimizin sotelenmesini bekliyoruz. Patateslerimiz haşlandı. İlk sıcağı çıktıktan sonra patateslerimizin kabuklarını soyuyoruz. Bir ezici veya bir çatal yardımıyla bu şekilde eziyoruz. Patateslerimizin içerisine yarım çay bardağından az sütümüzü ilave ediyoruz. Kekik, karabiber ve tuzumuzu ilave ediyoruz. Rendelemiş olduğumuz kaşar peynirini ilave ediyoruz. Ve güzelce karıştırıyoruz. Patates harcımız hazır. Servis yapacağımız tepsi veya borcamımızı alıyoruz.
Patatesimizi borcamımızın tabanına yerleştiriyoruz. Ve bu şekilde bastırarak tabanına yerleştiriyoruz. Patatesimizin üzerine hazırlamış olduğumuz harcı döküyoruz. Harcımızın üzerine de rendelemiş olduğumuz kaşar peynirini döküyoruz. Fırınımızı yüz seksen iki yüz dereceye ayarlıyoruz. Alt üst ayarında kaşar peynir eriyene kadar pişiriyoruz. Tepsimizi fırına alıyoruz. Kaşarlı mantarlı tavuk sotemiz hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.